Kardeşlerimin eğlenceli ismi Cihan Şimşek dizide hayat verdiği Oğulcan karakteriyle gönlümüze taht kurdu. Oğulcan temiz kalpli, sürprizli ve yardımsever biri. Her an çılgınlık yapabilecek bir karaktere hayat veren Cihan Şimşek'e bugüne kadar yaptığı ya da yapmak istediği en büyük çılgınlığı sorduk.
En büyük çılgınlık. Şu an aklıma gelmiyor ya.
Mesela paraşütle atlar mısın?
Atlamam. O kadar da çılgın değilim işte. Bungee jumping de yapmam. Korkarım öyle şeylerden. <laughs> Canımı sokakta bulmadım. <laughs> O yüzden daha yaşamak istiyorum.
Anladığımız kadarıyla içinde adrenalin olan şeylerden pek hoşlanmıyorsun.
Yok, eskiden hoşlanırdım. Ama şu son 5 senede yok, benden uzak olsun.
Acaba diyorum böyle gündüz gözüyle mi hasret giderseniz?
Lan benim sinirimi zıplatma bak ha. Ara çabuk. Ara!
Ha, öyle diyorsun.
Abi! Ya durdur şunu! Ya kimse yok mu? Buradayım ben! İmdat! Ya sesimi duyan yok mu?
Kaç lan kaç! Koş!
Lan dur!
İyi misin? Sence?
Şunu çek şunu.
Peki geçmişte yaptığın ve herkesten sakladığın?
Ve bunu burada söyle.
Lafı ağzımızdan aldın sevgili Cihan. Geçmişe ait bir yaramazlık, ilgi çekici bir itirafın var mı?
Ya tabii ki de birçok şey var da. Hani kimsenin bilmediği, ailenden sakladığın, herkesten kimseye söylemediğin tam burada ben nasıl <laughs> söyleyeyim şimdi? Var.
Mesela lise yılları.
Lise yıllarında ya onlar çok tatlı anılar ya. Kopya çekmek vesaire, işte okuldan kaçmak.
Sen gel oğlum öne. Sen de geç arkaya.
Ben ne yapacağım burada ya tek başıma? Elimde kopyalarımı hayatta çekemem ki. Bittim ben, mahvoldum. Ne yapayım, nefesimi tutup ölsem mi? Good morning gençler. Hazır mıyız sınava?
Hazırız hazırız da sen emanetleri almışsın. Oğlum kopya fışkırıyor her yerinde.
8 tane var ya.
Emin misin? Bak kopya yumurtlamaya başladın sanki.
Ha, 10 galiba.
Biraz fazla yüklenmiş olabiliriz. O zaman daha kolay yerden soralım. Sevgili Cihan, kardeşlerimin eski bölümlerinde gerçekleştirilen bir kıyafet balosunda kaptan olmuştun. Gerçek hayatta böyle bir partiye katılsan ne giymeyi tercih ederdin?
Ne giyerdim? Harry Potter.
Harry Potter'ı sever misin?
Çok.
Harry Potter'ın oldukça eğlenceli bir dünyası olduğu kesin.
Keşke gerçekten öyle bir hayat olsa da o ya, gerçi öyle bir hayat olsa seçilmesem daha çok psikolojim bozulur bu arada. Hani öyle bir okul olsa da keşke gitsem, çok isterdim mesela küçükken. Ama tabii öyle bir okul yok ve <laughs> bu bir hayal.
Evet.
Bize göre Ataman Koleji de oldukça renkli. Aksiyon hiç bitmiyor derken Cihan Şimşek yine her zamanki gibi muzırlıklarını yapıyor. Eğlenceli oyuncu çekime devam etmeye çalışan yönetmenimize kameramanımızdan destek alarak laf atıyor.
Bir anda enteresan bir şey yapabilsem hani ilgisini çek.
Ağrıdı değil mi? Çünkü devam edecek <laughs> belli ki. Ağrıdın mı? Yok.
O alışkın bana.
Keşke sağ profilimden çekseydin ya. Sağ açı daha güzel. Ben öyle yaptırıyorum. <laughs> Sağdan daha iyidir ya.
Biraz değiştirelim.
Yok canım, geçti. <laughs> 15 dakika konuştum.
Peki bir anda insanları şaşırtmak istesen ne yaparsın?
Ben çok şaşırtıyorum. Sette bunu daha çok yapıyorum. Geçen gün Serkan Hoca'yı çok şaşırttım. Bir anda karavanına girdim. Dedim ki hocam dedim merak etmeyin dedim. Instagram'a atmayacağım bunu. Sadece hani ben karavana gireceğim. Siz beni kovuyormuşsunuz gibi mizansen yapalım. Ben çıkayım dedim karavandan. Çektim ben bunu. Yaklaşık 5 dakika sonra hemen attım. Ertesi gün şu an zaten yapımcımıza beni <laughs> şikayet ediyor bununla ilgili.
O zaman son sorumuz gönlünün sultanını bir türlü bulamayan Oğulcan hakkında olsun. Afra ve Oğulcan'la ilgili bir şey söylemek ister misin?
Aslında biz de bilmiyoruz. Yani senaryonun gidişatını çok çözemiyoruz. Ama bu süreç boyunca gayet keyifli, tatlı sahneler çektik. Afra ile Oğulcan'ı ben çok seviyorum. Enerjilerini çok seviyorum. Afra'nın da biraz enerjisi Oğulcan gibi. Böyle bir tavırları, mimikleri falan ben çok benzetiyorum. Hatta Ecem'e onu söylemiştim en başlarda. Yolumuz nasıl gider bilmiyorum ama bence güzel bir yol haritası çizildiğini düşünüyorum. Ama dışarıdaki Ecem'le Cihan çok iyi anlaşıyor. Bunu da ekrana çok güzel verdiğimizi düşünüyorum. Fırçayı sen yedin ama yine ucuz atlattık ha. Sen istersen Leyla'yı daha fazla bekletme. Bir de hasta olmanı istemiyorum. Üşümeden gir içeri.
Tamam. Teşekkür ederim.
Sormayayım sormayayım diyorum ama. Kızım sen hangi akla hizmet o çocukla takılmaya başladın ha? Hani ne alaka yani, öğrenebilir miyim?
Pardon da sen bana bunu ne hakla sorabiliyorsun şu an? Leyla telefonu satmak zorunda kalmış da ucuz yollu bir şey bulunca geri verecek. Ama kızmadın değil mi bana?
Çok ben kızmıyorum, kızmam yani sana.
Hı.
Ver ya zaten çok yabancıya da vermemişsin. Kızlı kankime vermişsin. Kurban olsun ona.
Hı. Güzel.
Cihan Şimşek'e keyifli sohbeti için teşekkür ediyor. Kardeşlerimin yeni bölümlerinde görüşmek üzere diyoruz.